Merhaba arkadaşlar, benim adım Başkomutan Ahlas, Atlas.
Ben bir süper kahramanlar ailesinden geliyorum.
Ben bir polisim.
Şimdi ise kardeşlerimle ben yepyeni bir kasabaya gidiyoruz.
Ama bu polislikte çok kötü bir şey oldu.
Gizli bir görev için. Şu ana kadarki en önemli göreviniz için.
Hadi gelin anlatmaya başlayayım.
Bir aile gibi.
Ben bir gün gene devriye yapıyordum.
Ben mi onlara öğretiyorum yoksa onlar mı bana?
Bayağı bir devriye yaptım böyle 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 işte. Sonra dağların yanından geçerken bir anda buraya çarptım.
Oh, bu da Taylor. Bu takım yeni mi? Yalakalığı asıl patrona satmamız etmiş Ferguson geldi.
Bir anda kaza yaptım.
Gerçekten de siz oluyorsunuz.
Kazala ben yaralandım.
Evet. Affedersiniz, anlayışlı kız kardeşimden ödünç almak zorundayım.
Ama tek ben yaralansam gene iyiydi.
Max hepsi beni sevdi ve bar mitzva'ya çağırdı.
Sonra patronum geldi ve beni işten attı.
Tamam, bu arada...
Ve ben artık fakirim.
Merak etme, çok fazla abartma.
Ve burada kalıyorum.
Yok artık, o da ne be?
Ve siz de benim bir günde neler yapacağımı öğreneceksiniz.
Hemen dönerim. Tamam, başlıyoruz.
O zaman iyi seyirler dilerim.
Au revoir, Fransız mani.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün burada kimse bana yardım etmediği için çadırımı taşıyacağım.
Chloe, ne bulduğuma inanamayacaksın. Koltuk arasında patates.
Oh be, bir anlığına beni çok korkuttun.
Mahallenin en şey olan yerine taşıyacağım.
Ayrıca deniz yıldızını çevirdiğinde pasta oluyor.
Maalesef fakirim. Fakir kaldım. Kazalar yüzünden fakir kaldım ve artık fakir biriyim.
Bu şey de ne acaba?
Hiçbir fikrim yok ama ne yaparsan yap sakın
Fakir biriyim. Hiç yardım eden de olmadı şu ana kadar.
girme.
O yüzden tek başımayım. Günde çöpleri karıştırıyorum, etrafa gidiyorum, yemek arıyorum.
Vay canına.
Yemek bulabilirsem aç kalmıyorum. Yemek bulamazsam aç kalıyorum.
Evet, vay canına.
Şuradan şöyle atlamayalım. En son kaza yaptığımda her yerim çok yaralandı. Çok üzüldüm. Ve işten de atıldım.
Burası tam olarak ne böyle?
Bu sefer işten atılmam, direkt ölebilirim oradan.
Bilmiyorum, daha önce hava sığınağını gör... Yani normal hava oda.
Normalde bacağım kırık ama koşmam lazım. Koşamazsam çünkü orada akşamları hep kurtlar gelip beni rahatsız ediyor.
Dur, gizli bir oda. Yüksek teknoloji. Burada neler döndüğünü biliyorum galiba.
Yani yiyor.
James, açıklayabilirim.
Ne söyleyeceğini biliyorum. Kötü casuslar gizli gizli evinizde yaşıyor.
Bu yüzden burada gezmemiz lazım.
Evet, bu benim söyleyeceklerimden iyiydi.
Ve kimsenin görmeyeceği bir yere şuraya çadırımı yapmak istiyorum.
Sen ne sanmıştın ki?
Zaman yolcusu koca ayaklar.
Bazıları görebilir, bir şey olmaz.
Etrafta daha fazla saç olurdu. Güven bana. Bir casus seni gördüğümde anlarım. Geçirdiğimiz yedi yazı Casusistan kampında geçirdim.
Ee, şey, bence geri dönmeliyiz. Casuslar bizi burada bulursa çok sinirlenir.
Ve artık fakir biriyim.
Haklısın. Casuslar gözetlenmeyi hiç sevmez. Dur şuna bak.
Maalesef artık fakirim.
Veli öğretmen gecesini ez geçme.
Yapacağım bir şey yok.
Velilerimiz hakkında bilgiler içeren gizli bir dosya.
Artık çöpleri karıştıran bir fakirim.
Velilerimizi ezerek küçük parçalara çevirip devasa şeytani bir mega veli oluşturmayı planlıyorlar.
Şöyle çöpleri karıştıralım.
Bazen aklına hayret ediyorum.
Bakalım çöplerin içinde ne var.
Vermeniz gerekiyor.
Arkadaşlar çöpten bunu ve çöpten bir çocuk buldum.
Hayır, yani daha doğrusu onu biraz okşamalısınız. <laughs> Şey, sonra da biraz su alacaksın.
Çöpten çocuk buldum. Bu da çok acıkmıştı, bayılmıştı.
Yani içmek için.
Bunu yanıma almam lazım.
<laughs> Şaka yapıyorum.
İyi misin?
Vazo için o da susayabiliyor. Evet, bir vazoya benziyor.
Yemek koyayım şuraya.
Çocuklarınız çömlekçilik nedir ne değildir bilmiyorlarsa size böyle bir şey de söyleyebilirler.
Tamam.
Usta casus Jerry'i arama zamanı. Bekle. Telefonum nerede? Her zaman sağ arka cebime koyarım çünkü sol yanağıma otur.
Bilmiyorum, buralarda bir yerlerdedir. Koltuğun altına bak.
Uf.
Aa baksana, buradaymış. Elma suyunun içine düşürmüşsün.
Ha yine mi? Bu yüzden annem alıştırma bardağı kullandırıyor. Oo, telefonu ödünç versene.
Tabii. Hay aksi.
Bana telefonu fırlatmadan önce uf dediğin gibi geldi.
Hayır, şu aralar çok sakarım.
Böyle devam edersen lakabın Kız Jinx olacak.
Evet, ben de çok acıktım. Gel oturalım yiyelim. Ben çöp karıştırıyorum.
Kız Jinx şunu biraz buza yatıracak. Olamaz. Sizi tamamen unutmuşum. Ama her şey yolunda gibi duruyor.
Şimdi şuradan çöp karıştırmam lazım.
Pofuduk Bay Papağan'sı sevmedin mi?
Bismillah.
Asıl soru Bay...
Ah, ah, içinden oyuncak çıktı.
Hey, Jinx nereye gitti? Nasıl yani, oturma odasında mı?
Bunu vereyim ama ilk ilk buraya atlamam lazım.
Orada yok. Bir bu eksik.
Bu çöpe de bakayım hemen. Çöpe ne oldu? Bir anda bir şey oldu. Neyse başka çöpe gideyim.
Belki de yapmalılar.
Aa, olamaz, bir kokarca.
Şimdi çöpten bu kadardı.
Sığınağının mühürlendiğini düşündürmek harika bir fikirdi.
Bugünlük bu kadardı.
Şimdi yine açabilir miyiz? Ödevim orada kaldı.
Benim saç kremim de orada kaldı. Evet, çok iyi görünüyor.
Hiç sormayın.
Fisk takımıyla omuz omuza suçla savaşın. Birazdan Nickelodeon'da. Yepyeni Sünger Bob bölümleri o kadar komik ki gözlerinize inanamayacaksınız.
Fakirdim ama yine de çocuk sevindirmeyi çok seviyordum.
Yepyeni Sünger Bob Kare Pantolon bölümleri. Gelecek hafta Pazartesiden Cuma'ya on sekizde Nickelodeon'da.
Şimdi eski iş yerime gittim ve baktım.
Yeni çılgın bir aileyle tanışın.
İyice kız iyice kızmıştım.
Bir kadının
Kızmıştım.
Merhaba Sünger Bob. Bugün çok parlak görünüyorsun.
Orayı
Elbette öyle. Ben Sünger Bob'um.
bombalamayı düşündüm.
Denizin imparatoru.
Ama o kadar şeyim yoktu.
Oo.
Oraya farklı bir şeyle girmem lazımdı. Bunun için de para lazımdı.
Hayır, dondurmam. Aa, dünya neden acıyla dolu?
Ben işe gitmem, benim işe gitmem lazımdı. Bu yüzden ben de iş aramaya koyuldum.
<laughs>
Korkma arkadaşların en iyisi.
Burada iş yoktu.
İstediğin kadar yiyebileceğin dondurmayı alacaksın. Hayır.
Burada dondurmacı vardı ama bunu yapmak istemiyorum.
Bunu daha kötü yapacaksın.
Ama eğer hiç iş bulamazsam buraya geri döneceğim.
Gelmiş geçmiş en iyi gün.
Burayı istemiyorum zaten hiç.
Hayır, en kötü gün.
Marketçi. Aa, marketçi olur. Marketçi olur. Marketçi çok iyi olur.
Bunu düzeltebilirim.
Marketçi olacağım. İş bulduğuma çok sevinmiştim. Oğlum. Oğlum. <laughs> Neyse. Oğlum. İş buldum. İş bulmuştum. Çok mutlu oldum. Evet. Kaykay bulmuş. Çok iyi. Dur ben de karıştırayım. Belki bir şeyler bulurum. Ya da bunu yapmak zorundayım. Maalesef bunu yapmak zorundayım. Kıyafetçi. Aha da burada. Hemen üstümü çıkarıp değiştirmek. Bunu yapmak zorundaydım. Geriye yirmi liram kalmıştı. Ve bu yirmi lirayla silah almak zorundaydım. Hemen gizlice polislerin evine girmem lazımdı. Ve girmeye çalıştım. Ama çok denedim. Zaten ekranda da gördüğünüz gibi. Ve sonunda başarmıştım. Buraya girip buradan kapıyı açmıştım. Ve artık içerideydim. Şimdi sinsi sinsi bütün silahları almam lazımdı. Bütün silahları almıştım. Şimdi sinsi sinsi gizliceyi alıp sinsi sinsi buradan geçmiştim.
Şimdi hazırdım. Bankaya gitmeliydim. Banka. Banka sessizdi. İçeri girdiğimde kimse kimse yoktu. Bu sayede kolayca paraları alabildim. Ama burayı açamadım. Bu yüzden bu yüzden yanımda getirdiğim bombayı aldım ve buraya koydum. Hemen patlattım. İçeriden hemen parayı alıp kaçtım. Bunu oğluma nasıl söyleyeceğimi bilemiyordum. Ama hızlı olmalıydım. Hızlıca dışarı çıkmalıydım. Buraya saklandım. Ve üstümü çıkartıp kıyafetlerimi getirmiştim onları. Kıyafetlerimi geri giymiştim. Ve envanterimdeki her şey teker teker bir anda yok olmaya başladı. Para bile yok olmuştu. Bunu yapmak zorundaydım. Yoksa yerimi çöp karıştırdım, yalanımı attım. İnşallah anlamazdı. İlk önce kendimize kıyafet alalım dedik.
Hemen aslında o bendim ama bunu söyleyemezdim. Bu yüzden Rock Yıldız'a gidip
İçeriği kaldırmadınız mı?
Rock Yıldız'a girdim.
Kaldırın Ya.
Rock Yıldız'a girdim. Kıyafet alalım dedim. Kıyafet alalım dedim ve hemen kıyafetçiye girdim. Ve hazırdım. Ben giyinmiştim. Hem mutluydum hem de sevinçliydim. Sonra parayı ödeyip parayı ödeyip çıktık. Hemen saç saç değiştirmek için saççıya gittik. Gittik. Ve saçımızı değiştirdik. Saçımı değiştirmiştim. Saçımı çok beğendim. Saçımı en sevdiğim renk olan mavi yapmıştım. Şimdi onunla birlikte gidip araba alacaktık. Hemen onu almayı denedim. Hı. Onu almıştık. Şimdi arabacıya gidiyorduk. Arabacıya gitmiştik. Arabacı bize bu arabayı önerdi. Adam bize bu arabayı önermişti. Biz de hemen alalım dedik. Olur dedik. Hemen parayı ödedik. Ve parayı ödeyip hemen arabayı aldık.
Garajı iki tane oldu.
Sonra o çocuğu, çocuğumu da alıp hızlıca ev almaya gittik. <laughs> Hemen ev seçmiştim.
Saat kaç abi?
Ve direkt garajı açmıştım. Zengin olmuştuk. Çok mutluydum.
Ben tamam dedim, attım. Sonra benim şifre bilgiye geldi. Bunun yanında kalırken ben seninle evleneceğim dedi. Ya sekiz ay boyunca yan yanaydık ki
Davetli transferler on sekiz Mayıs'ta bir salonda düğün yaptı.
Çok mutlu olmuştum. Ve sıra gelmişti asıl şeye.
Resmi nikah yapalım o zaman dedi. Bana dedi düğünden sonra yapalım dedi.
Ben siz okula gidiyor bakanlar geldi mi?
Ee, ben de tamam dedim.
Çift balayı için İstanbul'a gitti.
Bizim okula geldiler, bir şeyler alıp sattılar. Ben de şu bandanayı aldım.
Dönüşte işler sarpa sardı. Damadın mobil bankacılık şifrelerini bilen gelin iddiaya göre düğünde takılan on bin lirayı kendi hesabına transfer edip evi terk etti.
Sırada intikam almak vardı.
Terledi işte alıp kaçıp gitti gece vaktinde.
Yapma.
Sonra ben de ki işte niye yaptın bunları dedim.
Hemen oğlum uyurken
Bana, bana açıklamalar yapmadı.
Yapma.
Bir hafta İstanbul'da geri döndüm yanına.
Ben yanacağım.
Sonra benim e, ben ona dedim e, resmi nikah kıyalım dedim. O bana, beni, beni oyalayıp durdu. Yok sonra yapalım, yok benim karnım ağrıyor, yok sonra gideriz falan filan dedi.
Eve dönen on dokuz yaşındaki gelin iddiaya göre hem Kazım Telli hem de kardeşi üzerinden kredi çektirdi.
Kredi üstünden kendisi kredi, kredi çekmiş. iki yüz bin, üç yüz bin civarında bir kredi çekti. Haberi varıp gitti. Kendisine dediğimde ben seni istemiyorum, seni sevmiyorum deyip beni oyalayıp durdu.
hemen
Talihsiz genç karakola başvurdu. Resmi nikah olmadığı için görüntüleri gösterip
Gördün mü dayı?
Babacım hadi bakalım kim kaldıracak?
yardım istedi. Şimdi de savcılığa suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor.
Dayı sen kaldın, ben sen kaldırdım.
Ya Allah oradan
Bana yardımcı olmak istiyorum.
hızlıca intikam almaya gittim.
Ve artık intikam alabilirdim. Onları basmaya geldim. Ve bir anda hepsini öldürdüm. Ve bu sayede fakir polisin hayatı böyle geçmiş oldu. Hepinize için çok teşekkürler arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Daha fazla böyle hikayelerin devamı için abone olup like atın. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelen videolardan haberdar olun. He. Abone olun yazıyor bakın takipçilerimde. Abone olun yazıyor. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Lütfen bakın lütfen, o kadar film çektik. yirmi dakikalık ama benim için bir saat. Çünkü videoyu kırpıp durdum, kırpıp durdum, kırpıp durdum artık. Bir zamandan sonra sıkıldım. Sonra kuzenimin yaptığı işle uğraştım. Videoyu, videonun ağzına etmişti. Like da atın yazıyor. Teşekkürler. Konuklara buradan teşekkürler. Ezgi'ye teşekkür ediyorum. İbrahim'e teşekkür ediyorum. Hmm, bu videoda bu kadar olsun. Şunları sileyim. Bu video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.